<clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'da size normalde ben finale kadar geldim siz video çekmeden. Ama 3. bölümün başına gideceğiz. Mezarlığa ışınlanma bloğu var biliyorsunuz. Bir tane. Hani bilmeyenlere de göstereceğim. Ben oraya gidene kadar siz de <clears throat> abone olup like atabilirsiniz. Sesim birazcık kötü bu arada, hastayım. Şimdi bölüm seçin. ACT3 tamam. Siz o sırada abone olup like atın. Ben de burada mektup bekleyeyim. Oha. Oğlum bunlar hasar almaz. Bu ne oğlum? Vuruyorum. Lütfen taş gibi bir şey olmaz. Tamamdır. Açıl. Tamam. <laughs> Ben şakasını yaptım. Bir dahakine de A gelmiş. Gidelim bakalım. Hello Neighbor'ın yanına. Geldik evimize. Ha, bir de şunu göstereceğim. Ben de bunu bir videoda görmüştüm. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi burada telefonumuz çalıyor ya. Telefona gitmeyeceğiz de şuraya çıkacağız. Gördüğünüz üzere bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bu kare kodu okutacağım. Tamam mı? Şöyle. Ben bunu nasıl okutacağım? Hadi. Böyle oldu. Ekran görüntüsü. Tamamdır. Çıkıyoruz. Şuradan barkod okuyucu. Resimler, albümler, ekran görüntüleri bu. Şimdi arkadaşlar bunu çevireceğiz. Bakalım ne diyormuş. Google çeviriyor. Yapıştır. Şimdi tüm parçaları sahipsin. Beni silebilirsin. Şartlarını bekle. Başkan yeşil ışığı zaman geldiğinde. Arkadaşlar bu ne? Ben burada hiçbir şey anlamadım.
Beni silebilirsin diyor. Başlangıçta yeşil ışığı ara diyor. Zamanı geldiğinde bu kodu kullanacakmışım. Tam bir kopyalayalım. Arkadaşlar şu anda ne olduğunu anlamamış bulunmaktayım. Ben buna girersem ya. Şurada bir sayı yazıyor. Bakın dikkat bakarsınız. Bir sayı yazıyor. Değişik. Burada ne var? Burada boş bir yer. Tamamdır. Şimdi bizim ana işimiz zaten şey. O mezarlığa ışınlanma yerindeki o gizli bölümleri araştıracağız. Gel. Şuraya bakalım. Burası da boş. Tamam, telefonu açabiliriz. Hadi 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 hadi. Bak hala abone olmadıysanız abone olup like atın. Bakın 100 aboneye zaten ulaşmışız. Bu beni çok mutlu etti. Şimdi geldik Zuna'nın zıt dediği yere. Şimdi nereden gidiliyordu oraya? Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Bir tane şuna tamam gidebiliriz. Uçuyorum. Şimdi oyunu bitirmeye çalışmayacağız. O ışınlandığımız mezarlıktaki şeyleri araştıracağız. Anladınız mı? Ben birazcık zor anlattım size. Amaç açsana. Bunları da atalım gitsin. Bunlarla pek bir işimiz yok. Şimdi ben camı kırıp girersem bu bize duyabilir ama ben hemen merdivenden çıkacağım için bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çıkalım. Anam anam hayır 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 hayır. Tamam. Arkadaşlar çıktık. Şimdi önce bir treni aktifleştireceğiz. Ama ben şimdi buraya şemsiyesiz geldim. Haydi bakalım Nuriye teyze. Haydi bakalım. Eyvah eyvah. Tamamdır. Şimdi dikkatlice şu balkona. Hayır, hayır tamam oldu geldik. Şimdi. Bu arada arkadaşlar ben bu merdivende hiç çıkmadım. Burada ne var tam olarak? Açıl lan, açıl lan. Ha tamam aldım. Sıkıştım lan, eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah arkadaşlar eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Ha, arkadaşlar. Ay yeni oyun değil. Yeniden. Of. Arkadaşlar ben tam bir malım ya. Yemin ediyorum ya. Şimdi oyuna en baştan başladık. Bölümü yeniden. Ha tamam iyiymiş. Boşu boşuna. Tam şemsiye mi alsak ya? Tamam hadi alalım. Çünkü arkadaşlar oraya ışınlanınca zaten işimize yarayacak. O yüzden bir tane şemsiye almak. Hayır. Şemsiye almak önemli. Abim önemli. Önemli diyorum. Önemli. Önemli. Gidebilirsem o kadar güzel olacak ki. Gidebilirsem daha iyi olacak ama gidemiyorum. Yapacağım inşallah. Abim gitsene gitsene. Neden bekliyorsun? Şuradan şuraya tepesine zıplayacaksın. Ya bu kadar mı zordur bir iş? Lan oğlum yapmayın etmeyin. Oğlum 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 birazcık yavaş ol. Birazcık yavaş ol. Birazcık birazcık ya. Birazcık. Heh oldu. Ama şöyle açalım yemin ediyorum. Aa, böyle şey mi olur? Bu nedir kardeşim? Ha, 2 saat buradan atla şimdi. Ha, Beyoğlu Nuriye. Beyoğlu Nuriye. Bu da şimdi tutturamayacağız kesin. 2 saat. Hı. Yavrum ne olmuş? Ya yemin ediyorum şemsiye tuttum hadi be. Lan neredesiniz ya? Şu treni de çalıştıramadık gitti ya. Yok bir sıkışırsın, yok bir şemsiye alırsın. Oy abim ben nereye atladım? Da. Oh, abim ben bu kadar mı sakar olabilirim ya? Ben bir insan bu kadar mı sakar olabilir kardeşim? Ben neden bu camın arkasını göremiyorum? Ben kör müyüm? Şimdi aşağı gidebiliriz. Şimdi tekrar aynı yere çıkacağız falan filan falan filan işte. Bu oyunun 3. bölümü çok zor ya. Şimdi evet buradan gidelim. Arkasından gideceğiz. Hadi kankam. Hadi hızlı. Nasıl yer aldı bak gördün. <gasps> Allah'ım. Arkadaşlar ben bu video biraz uzun sürecek gibi duruyor. Daha oraya gidemedik ya. Gidebiliriz artık inşallah. Baksana daha aşağıdaki yollar bile açılmamış daha. Kız. Sen neden burada durdun? Aa. Abi ben gidiyorum. Yani bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Ben daha ne göreceğim? Düştüğümüz hale bak. Nahtır. Bu ne durmuş? Bu neden durmuş kardeşim? Yoluna devam etsene ya. Yüzleşiyor musunuz? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Trenimiz de gitti iyi. Ne kadar? Oğlum ben o kadar şanslıyım ki yemin ediyorum. Böyle bir... Aha. Ha. Tut şunu taşıyalım abi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Çalış. Hadi be. Dur geldi. Eyvah. Eyvah. Ben de yolumdan gidebiliyorum artık. Şimdi bizim atlamamız gereken yer şuradaki platform. Ben de çok sakar olduğum için atladım. Burada değişik bir yer var. Çömeliyorsunuz. Buradan geçtiniz ve böyle bir yere geldiniz. Bir dakika. Oğlum çömelirken geçeceğim. Bu kadar basit. Geçtim. Şimdi burada kim var? Gitti. Şimdi şemsiye neden lazım diye soracaksınız. Buradan aşağı atlarken lazım oluyor çünkü. Şimdi burası bir mezarlıkta tam yüklenmemiş bir mezarlık. Bizim evimiz orada. Şimdi biz bu haritayı bir bakalım neler varmış neler yokmuş diye bir bakalım. Haydi bakalım bakalım. Neler varmış. Başladık araştırmaya.
O sesler gitti. Hayır döndü. Oha, sesler bozuldu çok uzaklaşınca. Tamam, biz haritaya doğru gideceğiz. Çünkü buralar bomboş, uçsuz bucaksız dağlardan oluşuyor. Bakın orada bir tane kule gibi bir yer var. Oraya bir bakalım isterseniz. Baksanıza bu ağaçlar falan yüklenmemiş. Baksanıza böyle değişik değişik şekiller var. Ben ağaç mı acaba bunlar diye bir insan düşünüyor. Şu biz bir yola gidelim bir.
Hiçbir şey yok.
Bu arada 13 dakika olmuş.
İki
Bakalım. Bakın birazcık alçak çıkılabilir. Hatta orada korumalar falan var. Bekle bakalım ne varmış.
Burada bir mezarlık var. Bir de kule.
Bağırmadan konuş. Şimdi burada yol var. Tamam. Şimdi biz yine yoldan çıktık bakalım. Bizim evimiz bu arada şurada. Dönen pervane. Yani Neighbor'ın evi. Bu ne abi? Aslında içinden bir şeyler çıkıyor yere doğru. Oradaki parıltılı ışığı görüyor musunuz? Ama çok uzakta. Bayağı uzakta. Hatta burada evler başlıyor. Evler falan başlıyor. Bu kule ne tam olarak? Ne kulesi? Aa, gidemiyorum. Adam gidiyorum. Baksanıza abi şurada parıldayan bir ev var. Bakın noktanın olduğu yerde. Baksanıza burada bir evler var. Adamlar üşenmemiş yapmışlar ya. Hayretler içinde. O ne lan? Bu ne? Bismillah. Abi bu ne? Aa. Arkadaşlar değişik bir şey bulduk. Haydi bakalım. Yine geldik. Bu ne tam olarak? Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne lan? Bu ne o? Bir el tutuyor. Şurada bir yer var. Işıklı mışıklı. Ben benim gösterdiğim ışıklı mışıklı yer şurası. Bayağı da bu uzak. Buraya girilmiyor yani. Rastgele koymuşlar.
Gibi bir şey sezdim. Bakacağız abi, ne oluyor lan? Bakacağız.
Buradaki Ebru bugün evine gidip
Seytan sessiz konuş, neler oluyor? Burası ne yazıyor? Puser Market. Oğlum süper olmayacak mıydı lan o? Puser Market yazmışlar. Herhalde burası kapanmış, baksana. Camlara falan yazı yazmışlar. Ne oluyor lan? Beep. Çok nadir dedi bu arada. Abim buraya gelmek mi çok nadir? Anlamadım ki ben. Hadi girelim. Abim o kadar. Burada az önce başarının kilidini açtık. Ne oluyor yine ya? Pusur, hatta Puser Karmet yazıyormuş. Market bile yazmıyormuş. Bakalım daha neler göreceğiz. Benim dediğim parıldayan yere gidelim. Ama bip deyip başarım açtık. Başarım da market demek. Yani bu marketle ilgili bir başarım demek ki. Burada değişik şeyler var demek ki abi. Az önce çok nadir yazıyordu bir de. Çok nadir bir başarım açmışız. Bir de bizim geldiğimiz yer şuranın arkasında gözükmüyor bile. O kadar fazla yol mu yürüdük lan biz? Bakalım neler olacak.
Niye konuşmayı bilmiyorsun?
Sus. Sus. Sessiz konuş. Benim gibi konuş. Bakın orada bir parıldayan bu Puser Karmet gibi bir yer var. Puser Karmet gibi. Acaba bakın şurada bir yeşil parlayan bir yer var. Oraya da bakarız. Bir burası neymiş bana bakalım bir. Ama biz ters döndük. Tabelası diğer tarafında yazıyor. Bu ne lan? Bu benzinlik. Ana. Arabayla geçtiğimiz yol. Allah. Bu ne lan? <gasps> Change for gas. Benzinlikle ilgili bir başarım geldi. Burada abi hatırlıyor musunuz? Buraya otelden çıkıp gelirken bu işaretin yanından geçiyorduk. Wire Crops. Şimdi biz bu yoldan geri gidersek bizim otele mi varırız diye bir soru geldi şimdi ben aklıma. Nasıl yol lan? Oğlum bu yol değil, bildiğin toprak lan bu. En azından iki tane başarım aldık. Yedir. Bakın bir de bak şurada otelin parıltıları var. Oraya kadar yürümek içler acısı olabilir ama deneriz belki, bilemiyorum.
Anam. Yok, devam ediyor. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Siyah denize mi geldik? Petrol denizi mi lan bura? Abi Hello Neighbor kafayı yiyor. Biraz oyun çökerse <laughs> bir yol bitiyor. Peki ya ben bu çukurun içine girersem? Sesi kısalım, birden büyük bir ses gelebilir. Yol bitti. Şimdi acaba bu ne? Korkuyor musun? Abi siz ne yapıyorsunuz burada? Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Ben korkuyor musun şu anda?
Bak.
Seytan şu anda ne olduğunu biliyor musun? Bu arada ben buraya telefon titriyor şu anda.
Sekiz.
Yeniden başlatıyorum. Dur Seytan tekrar. Yeniden başlatıyorum. Buraları tekrar geleceğim. Bu sefer o şehre doğru gitmeyi deneyeceğim. Baksana. Burada iki tane başarım açtık. İki başarım açtık.
O dev şehirde.
Bakın. İlk merak ettiğim şey bu burada zıplıyor. Hemen gidelim abi. Hemen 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 gidelim gidelim gidelim. Abi çok değişik bir yer değil mi Seytan? İki tane de başarım aldık değil mi? Bir tanesi de benzinlik başarımıydı.
Evet. Ama o dev şehirde kaç tane başarı var belli.
Baksana şurada bir okul gibi bir yer var. Buraya da gideriz değil mi? Belki okulla ilgili bir başarım gelebilir. Bak biz şuraya ışınlanmışız. Bak şurada fabrika var. Fabrikaya da gidebiliriz. Şurada göl var. Göle de gidebiliriz değil mi?
Oradaki şey de var.
Bak buraya gittiğimizde de bu tarafa doğru yürüyeceğiz, tamam mı? <gasps> Ya ben yine sakarlığa başladım ya. Baksana bu yol uçsuz bucaksız bir yer. Hele sondaki yer ben çok değişik bir şey. Demek ki abi adamlar oraya üşenmeden yapmışlar başarım eklediklerine göre. Bakın arkadaşlar, Hello Neighbor'da yeni şeyler öğreniyoruz. Haydi bakalım. Çok değişik değil mi Seytan? Bu video sence arkadaşlarımız kaç yani kaç like atarlar?
120 olabilir.
İnşallah yaparlar Seytan ama pek sanmıyorum. Çünkü bana pek like falan atmıyorlar. Sadece da izlemiyorlar bile. Bazı şeyler sıfır görüntülenme falan oluyor. Hiç kimse like atmıyor. Çok üzülüyorum böyle olunca. Öyle. Kalbimi kırıyorlar.
İnşallah like atarsınız diyelim o zaman. Ne diyelim değil mi Seytan?
Evet.
Bir de içine girilebilen bir ev falan çıkarsa ileride çok güzel olur. Hele içinde de İnanılmaz. Abi bu ne? Bu ne? Ben oraya gidene kadar videoyu durdurdum. Arkadaşlar ben yine düştüm ama şöyle bir şey aklıma geldi. Ben direkt şu aşağı doğru gidersem ne olur diye bir soru geldi aklıma ve bunu birazdan öğreneceğiz. Da öğreneceğiz gibi. Yani öğreniyoruz. Şu göle gidemiyoruz. Tamam. Bu tarafa doğru gidelim biz de.
O evlere gidemiyoruz ama oraya girince tuvalete gidebiliyoruz.
Burada da kapandı. Böyle. Peki ya. Şimdi buraya kadar geldim. Peki abi. Ben buradan gelirsem demiyorum ama. Tamam. Hadi o zaman başka bir videoda görüşeceğiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu başarımların bir açıklamalarına bakalım. Bunlar bir neymiş? Hello Neighbor. Şimdi şuradan mesela bu neymiş? Çok uzakları görün demekmiş. Çok nadirmiş. Tamam. O ben bu kadarını yaptım mı? Mesela bu neymiş? Ha, bakalım bir çevrede. Bakın arkadaşlar bunun da hala mantığını anlayamadım. Neymiş? I am afraid of no ghost. Hiçbir hayaletten korkmuyorum demekmiş. Hiçbir hayaletten korkmuyorum başarını almışım. Bu ne demek oldu? Acaba şu karanlık hayalet mi? Diyeceğim de ben böyle başarım aldığımı hatırlamıyorum. Hayır yani gerçekten hatırlamıyorum.
Tamam, biz neden böyle uğraşıyoruz? Şunu ekran görüntüsüne al. Sonra şuraya gir. Görsel olarak çevir. Biz neden böyle uğraşıyoruz? Neden? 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 Ben sanırım görsel ekleyemiyormuşuz. Acaba neden? Ha, şuradan ekleyebilirim aslında. Google Lens çevir. Şuradan seç, şunu seç. Mağazada çömel. Bu işe yaramalı. Ha, şu mağazada. Back to school. Ne demekmiş? Acaba biz okula mı gittik? Hani orada okul vardı ya arkadaşlar. Acaba ben oraya mı gittim? Bak gerçekten hiç hatırlamıyorum. Çünkü ben bu oyunu çok eskilerde yükledim. Ve ne olduğunu da bilmiyorum. Şimdi neler var mı? Bip hızlı ödeme, bunu yapmıştık. Şimdi şuradan bakalım. Okul dönüş için sabırsızlanıyorum. Kendiniz ayağa kalkmayı öğrenin. İnanç sıçrayışı dolapta. Doğum günü hediyesi. Yanlış zaman yanlış yer. Korkunuzu yenin. Hızlı ödeme. Arkadaşlar gerçekten anlamıyorum. Ne olduğunu anlamıyorum. Gerçekten. Peki ya mesela bunlar ne? Bir de bunlara bakalım. Ona göre başarımları yapmayı da deneyebiliriz arkadaşlar. Daha sonraki bölümde. Şu anda Hello Neighbor'daki her şeyi teker teker çözüyoruz. Ha, altın elma. Tüm mankenleri alacağız. Yüzme çantası getirmeliydim ben. Abi bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan?
Abi.
Bu ne? Wow. Altın elma mı yetiştireceğiz lan biz? O kadar.
Zor.
Evet, altın elma yetiştirmek çok zor.
Altın elmayı nasıl yapacağız sen?
Altın elmanın tohumu o pervanede saklı. Onu almayı biliyorum. Onu yetiştirmek için oraya gömeceksin. Hep sulayacaksın, çapalayacaksın.
Çapa var.
Çapalamayacaksın, doğru. Abim yani bu, hatta onu kazacaksın önce. Sonra o çukura gömüp toprağı üstüne kapatacaksın.
Arkadaşlar yine aldık başımıza belayı. Ya sen hiç mi polis sesi duymadın ama ya. Ha arkadaşlar ne olmuş? Ya bakalım. Bakalım ne olmuş dışarıda. Ha, dışarıda ne olmuş? Ne oldu Zeydan dışarıda?
İftara geçmişti. Yani
Ha ne oldu Zeydan, ne var?
bir şey yok.
Allah'ım arkadaşlar yemin ediyorum deli ediyor ya. Gireyim şu Hello Neighbor'a bari. Hadi gel. Zeydan bu polislere meraklı ya. Bir siren sesi duyunca hemen koşuyor ya. Ne diyorum. Bırak.
Ne polis itfaiye arkadaş polis.
Arkadaşlar o zaman devam edelim. Yani başka bir bölümde devam ederiz arkadaşlar. Başarılı yapmaya. O zaman bu videoyu da burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Bak. Görüşürüz.